Laiklikle ilgili eleştiri şeyle, şeriatla ilgili eleştiri yapma. Kardeşim, şeriat dediğin şey senin e, hangi mezhebin şeriatı? Hangi tarikatın, hangi cemaatin şeriatı? Şeriat dediğin bir tane değil ki. Her birinin ayrı fikirleri, ayrı görüşleri var. Her birinin ayrı şey. Şimdi siz hani Nurettin Yıldız olaylarında da söylenmiş. İşte yaşasın şeriat yazmışlar. Duvarlara falan bağırmışlar, eylem yapmışlar. Yasa, yaşasın şeriat diyenler laik bir ülkede bunu söylüyor, gözaltına alınmıyor. Ondan sonra Türkiye laiktir, laik kalacak diye Nurettin Yıldız'ı eleştiren çocuklar e, gözaltına alınıyor. Bu nasıl iştir ya? Gerçekten laik, bu ülke laik diyoruz. Biz dinlisi, dinsizi diye ayırt etmiyoruz. Dindarı da dininin gereklerini söyleyecek. Dinsizi de söyleyecek ama bu insanlık dışı muameleye maruz kalmanın nedeni ne? Nedeni ne yani? E şimdi Nurettin Yıldız küçücük çocukla evlenilir denil, dediği zaman bu gençler bunu eleştirmesinler mi? Sen ne diyorsun? Küçücük çocukla evlenilmiş, pedofili misiniz siz? Sapık mısınız demesinler mi? Diyebilirler. E sen bunu söyleme hakkına sahipsen karşıdaki de seni eleştirme hakkına sahip. Yani bunu, bunu söylüyoruz. Laiklik demek bu demek işte.